Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Barbie filmi yarın vizyona giriyor ve bu yüzden çok heyecanlı herkes. Ee, muhteşem bir araba geçti sağ olsun. İzlemek isterseniz Cowboy Barbie bebeğimizin tanıtımı kanalında mevcut. Hep beraber açılımını yaptık. Onun videosuna gidebilirsiniz. Bugün hep beraber Perfect Day Barbie bebeğini inceleyeceğiz. Şu an kendisi kolide. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer bebeği Armağan'dan almıştım. Bunu Toy Shop'tan aldım. Ee, hep beraber hemen açalım. Nereden açayım? Ben yukarıdan şey yapacağım. Evet, kurtulduk ve açtım arkadaşlar. <laughs> Sonunda geldi, şu an burada. Aşırı güzel gözüküyor. Evet, bu basic olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı dokuz yüz lira. Perfect Day Barbie bebeği. Ee, Türkiye'de Perfect Day Ken de var arkadaşlar. Zaten Ken'in denim hali gelmedi Türkiye'ye. Ee, o yüzden Ken'i sadece Perfect Day olarak alabiliriz. O da dokuz yüz lira. Bu şekilde. Ben hemen kutusundan tanıtıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Burada Barbie'nin klasik logosu ve beraber Mattel'in e, yazılarını falan görebilirsiniz. Burası bizim için çok önemli değil. Yukarıya geçtiğimizde Margot'un çok tatlı bir Barbie görselini görüyoruz. Bu zaten Barbie'nin afişlerinde ilk böyle yayınlanan görsellerden biriydi. E, gerçekten samimi, sıcak ve güzel bir fotoğraf. Arkada da Barbie'lerinin ne kadar pes pembe olduğunu falan görebiliyoruz zaten. Aşırı hoş duruyor. Böyle arkadaşlar. Barbie'nin zaten şu an Türkiye'de üç tane versiyonu, bir tane Ken, bir tane de işte araba mevcut. Ee, normalde böyle kıyafetli Barbie setleri falan da var ya da işte farklı karakterler var birkaç tane. Maalesef Türkiye'ye gelmediler. Barbie Land'den selamlar. En iyi günü dileriz temalı bir mottomuz var. Burada da Barbie The Movie'nin logosu var. Pastel sarılarla beraber, e, pembenin tonlarıyla beraber güzel bir Margot fotoğrafı bizi burada karşıladı. Burada Barbie Land'den Barbie'nin evinin e, bir görseli var arkadaşlar. Ben seti çok fazla seviyorum zaten. Keşke bir tane böyle portatif evde çıksaydı. E, Barbie The Movie ve burada Barbie'nin e, B harfi. Üst katta şeffaf arkadaşlar, bir şey yok orada. Buraya geldiğimizde tam tersi diğer şeyin B harfi Barbie, Barbie'nin evi. Buranın zıttı yapmışlar yani, güzel. Gayet güzel arkadaşlar, böyle bir görsel. Burada da bebeğimizi görüyoruz. E, kalkülleri gayet güzel yapılmış. Cowboy Barbie'de böyle kalkül çok fazla şey değildi, belirgin değildi. Videosunu izleyebilirsiniz, kanalımda mevcut. Türkiye'deki ben tanıttım ve çok mutluyum bu yüzden arkadaşlar. Bebekler çünkü harika. Kanalımda güzel bir anı olacağını düşünmüştüm. Öyle de oldu. Burada Barbie'nin holografik logosunu görüyoruz. Böyle çok güzel ışıldıyor arkadaşlar. Barbie The Movie. Burada da çok tatlı bir yıldız ve gökkuşağı var ardında arkadaşlar. Burada bebek pembesi, bebek mavisi, pastel sarı ve fuşya tonları var. Gördüğünüz gibi çok güzel tonları var. Zaten böyle kutunun ambalajında pastel sarıyı çok fazla gördük. Bence çok güzel gözüküyor.
Yani bebeğimiz kutuda böyle arkadaşlar. Ee, o zaman hep beraber kutudan onu çıkartalım yavaş yavaş. Gerçekten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımda bile efsane. Yani iyi ki almışım diyorum şu an. Ben normalde buradan Türkiye'ye geldiğinde aşırı heyecanlanmıştım zaten. Gelmeden önce birazcık arada kalmıştım. Cowboy'u çok fazla beğendim. Cowboy'u net almak istedim. Yani alırsam Cowboy alırım demiştim. İlk onu aldım zaten tanıtım kanalda. Onun dışında maşallah bir motor geçti arkadaşlar. Bebekler gelmeden önce çok kararsızdım. Ne yapsam, toplasam mı diye. Çünkü pahalı geldiğinin farkındayım. Yani bebek uygunluğu açısından aslında pahalı diyemem yani. Yani şu anki rakamlar bize normal gelmeye başladığı için normalize ettik bir şekilde. Ama dediğim gibi kararsızdım ama bebekler Türkiye'ye geldiği sabah arkadaşlar o kadar çok içime oturdu ki o kadar güzel gözüküyor ki çünkü arkadaşlar şuna bakın mesela yani Cowboy'a zaten ben gelmeden önceden tutunmuştum. Geldiğinde dayanamayıp sipariş etmiştim yani. Kanalımda hatta site turu falan videoları da var arkadaşlar. Ama şunların güzelliğine bakın. Yani efsane ve Barbie'nin filmi bence aşırı güzel anı kalacak bebek yani serisi. İşte bu yüzden dayanamayıp almıştım Cowboy'u. <laughs> Ertesi günde bunu almış oldum arkadaşlar. Yani zaten ben A V M'ye gittiğimde de bebeklere baktım. Ee, küçük bir oyuncak avcılığı videosu çekmiştim. Onun da kanalda videosu var. Bebeklere gerçekten tutuldum yani. Filmi henüz izleyemedim. Çıkmadı. Yani yarın çıkmış olacak. Ama ben efsane olacağına eminim. Film çıkmadan iki bebeğin de kanalımda videosu yer almış oldu. Bence çok iyi oldu. Ee, filme gidenler falan, bebekleri sonra raflarda beğenenler falan kanalımda en azından detaylı izleyebilmiş olacak. Alamayanlar da izleyebilmiş olacak. Bu benim için çok güzel oldu. Çünkü bu bebekleri hep beraber inceliyoruz. Hep beraber görüyoruz. Şimdi bebeği kutudan çıkaracağım arkadaşlar. Normalde bebekleri kutudan çıkarmayıp <laughs> senelerce saklayabilen bir koleksiyoncu olarak gerçekten bebekleri kutudan çıkarıyorum. Hem sizlere tanıtmak için çıkarıyorum. Yoksa büyük ihtimalle kutuda saklardım. Ama gerçekten bu seri güzel arkadaşlar. Yani eklemleri falan da oynatmak gayet güzel. Pozlamak vesaire sergilemek güzel oluyor. Bu yüzden çok da pişman olur muyum bilmiyorum. Umarım da olmam yani. Birkaç sene <laughs> sonra bu videoyu izlediğim zaman acaba pişman mısın? <laughs> Yani. Ama çok güzel arkadaşlar. Şimdi Barbie'yi çıkarttım arkadaşlar. Daha doğrusu e, Margot ve <laughs> Barbie'nin karışımı olan Barbie'mizi. E, içinden stand çıkmıyor. Diğer e, şey Barbie bebeklerde çıkmıştı yani. Cowboy ve Gold Tulum olan da çıkıyor arkadaşlar ama bu Perfect Day Barbie'de çıkmıyor maalesef. Kendi de çıkıyor mu bilmiyorum, çıkmadı büyük ihtimalle. E, dokuz yüz liralık olan bebeklerde çıkmıyormuş yani.
Bunu şimdi fark ettim. Nasıl önceden anlamamışım, anlamadım ama. Yani bu bebekte stand yok. Bu arada size önce bir şöyle bir kutuyu göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkada Barbie'nin evinden bir görsel var. Şurada flamingolar falan. Ee, çok dikkat çekici. Şu şekilde içerisi epey güzel gözüküyor. Burada e, su olmayan bir havuz <laughs> detayımız var. Böyle geliyor. Burada kaydırağı falan da görüyoruz. Filmin en güzel sahnelerinden biri kaydırakta e, şey falan. Burada da Barbie'nin gözlükleri ve o da şeyini görebilirsiniz. Kostüm, e, aynası vesaire. Filmde güzel sahneler vardı. Fragmandan gördüğüm kadarıyla. Hepsini filmde göreceğiz umarım. E, yüzünü zaten biliyorsunuz. Margot'un karışımı. Kutudan çıkarırken birazcık saçları e, şey oldu, garip oldu böyle birazcık. E, ama güzel yine de. Diğer bebeklerin saçlarında çok fazla jöle vardı. Bunun bebeğin e, sadece böyle şey kakülünde çok fazla jöle var. E, arkalar yumuşak. Buralara böyle dalga falan ya da düzleştirme işlemi yapabilirsiniz isterseniz. Çok fazla böyle şekil alabilecek durumda çünkü. Birazcık dağınık duruyor. Birazcık hafif dalga yapmaya çalışmışlar sanki ama çok fazla şey olmamış yani. Ee, böyle kakülü gerçekten sert. Bana birazcık <laughs> böyle bowling kafalı kişileri anımsattı. Böyle geliyor kakülü. Şöyle gerçekten gerçekten e, <laughs> sağlam jöle var. E, şöyle geliyor. Önden böyle bir tarz yapılmış. Çok tatlı bir prenses gibi saçı var gerçekten. Burada da pembe bir e, bebek pembesi kurdele. Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Bence çok, çok tatlı yani. Saçı güzel. E, yüzü zaten klasik Margot'a benzetilme e, oranlı bir Barbie yüzü diyebiliriz. Şöyle birazcık alnında jöle var sanki. Çok emin değilim ama bir şeyler parlıyor oradan. Beni birazcık rahatsız etti ama şu an elleyemeyeceğim. E, yüzünde de bir şeyler var sanki. Şöyle birazcık almaya çalışayım. Neyse. Takıldım şu an. <laughs> Sağlık olsun diyelim. Ee, gözleri falan böyle arkadaşlar. Daha. <laughs> Neyse, sinir olmaya başladım şu an. Ee, detaylara çok takılıyorum. Kulaklar böyle, küpeler böyle. Ee, lotus çiçeğine benziyor biraz. Böyle bir çiçek var küpe olarak. Kolyesiyle çok uyumlu arkadaşlar. Ee, bu küpesinde biraz daha böyle pembelik var içerisinde. Diğer küpe birazcık daha böyle beyazımsı, onda çok fazla pembelik şey yapmamış. Ya boya tabii. E, bunun kulağında böyle bir birazcık evet. E, küpe birazcık düşmüş sanırım. Onu düzelteyim. Evet. Yüzü böyle nude. E, birazcık lilaya kaçan bir tane pembe ruju var. E, gayet natürel bir tonda. Hafif bir pembe allığı var. Soğuk tonlarda diyebileceğim bir şekilde. Gözünde çok makyaj yok. Zaten eyeliner ve kahverengi şeyleri görüyorsunuzdur. Kirpiklerin alt kısmı kahverengi rimelle boyanmış gibi. Üstte normal eyeliner ve e, Siyah rimel. Evet, böyle geliyor. Doğal bir natürel makyajı var. Klasik, güzel ve tatlı, doğal. Ee, kolyesi dediğim gibi küpesiyle uyumlu böyle çiçekler geliyor. Bu çiçeklerin iç boyaması daha düzgün bunlara kıyasla. Şu şekilde kolyesi. Bence çok güzel gözüküyor. Zaten lastikle de böyle sağlamlaştırılmış. Düşeceğini zannetmiyorum sergilerken. Elbisesi pötükere. <laughs> Bence çok tatlı arkadaşlar. Ee, böyle çok tatlı kare kare. Birazcık bana böyle mutfak şey <laughs> desenlerini anımsatıyor ama bence çok tatlı bir desen yani. Böyle e, omuz askıları var. Çok tatlı dikişleri var. Hatta şu dikişler toz pembe bir tane iple yapılmış. Bence çok güzel e, duruyor. Burada böyle bir kemer detayı var arkadaşlar. Böyle geliyor. Filmdeki elbisenin aynısı zaten. Evet arkadaşlar. Böyle bir elbisemiz var. Pötü kare. Böyle geliyor. Filmde zaten bu elbiseyi bol bol göreceğiz. Perfect Day e, elbisesi olduğu için. Böyle. Hmm, arkadaşlar bu arada bu Barbie bebeklerin ikinci dalgası gelecekmiş. Ee, kaykaylı halleri kaykay diyorum ya. Şey, patenli halleri falan da gelecekmiş. Epey bir heyecanlandım çünkü ben çok beğenmiştim o hallerini. Ee, Türkiye'ye gelirse net bir şekilde alacağımı söyleyebilirim. Bir de Ken'in kolektör bebeği çıkacakmış oyuncumuzla ilgili. Onun dışında birkaç tane daha Barbie ikonik halleri falan çıkacakmış. Heyecanlıyım bayağı. Umarım e, sadece proje olarak kalmaz. Umarım yayınlanırlar yani bebek olarak e, şeye çıkmış olur. Gerçekleşir. Çünkü gerçekten güzel gözüküyorlar. Böyle bir tane bilekliğimiz var arkadaşlar. Gene böyle çiçeklerle donanmış. O da böyle toz pembe ve beyaz şekilde. Şöyle geliyor. Bu da çok uyumlu gene kolye ve küpeyle. Zaten eller eklemli biliyorsunuz. Bacak da eklemli. E, İstediğiniz gibi pozlayabilirsiniz. Ya da şey selamlatabilirsiniz. Bu özellik çok güzel. Hele Made to Move bebeklerinden sonra bence bu bebekler bu konuda çok iyi olmuş. Elleri böyle. Herhangi bir oje falan yok ama tırnak detayları güzel. Bir de şu orta parmaklar birleşik. Elbise birazcık uzun geliyor. Zaten filmde de böyle biliyorsunuzdur. Diz kapağına kadar uzanan bir elbisesi var böyle. Gerçekten güzel e, tasarımı falan. Böyle aşağı doğru açılıyor yani. Böyle katlamalı bir şekilde. Bana her ne kadar birazcık hala peçete yanımsatsa da bence <laughs> çok tatlı bir elbise yine de. Burası birazcık kırışmış, bunu düzelteyim. Bu arada bebeğin iç çamaşırı da böyle. Güzel. Beyaz yapmışlar. Ve son olarak ayakkabılar arkadaşlar çok tatlı, inanın. Ee, böyle lastiklerle zaten sabitlemişler. Sergilerken hiçbir şekilde düşmez. Birazcık kolay çıkan bir ayakkabı türü bu aslında. O yüzden lastik güzel olmuş. Çok tatlı. Önünde böyle hafif e, pürüzlü bir şekilde kalp detayı varmış gibi gözüküyor böyle. Kalpler var önünde. Sivri bir topuklu ayakkabı diyebiliriz aslında. Önü sivri böyle klasik bir model. Topunun altı da bu şekilde yani düz. Toz pembe. Elbisesiyle çok uyumlu bence.
Bir de şöyle bir göstermek isterim ki arkadaşlar daha net olsun. Flash'la böyle birazcık daha pürüzsüz oluyor. Ee, her şey. Bence çok iyi bir bebek gerçekten. Öneririm. Ee, filmi izledikten sonra zaten eminim ki filmden çok memnun kalacağız. Yani benim beklentim çok yüksek. Bence hepimizin beklentisi çok yüksek. Eğer ki filmin etkisinde kalırsanız bence bu bebeği alabilirsiniz. Hem filmin basic e, outfit'i olarak önerebileceğim Perfect Day Barbie, hem de dokuz yüz lira en uygunu bu yani açıkçası. Diğerleri çünkü bin üç yüz lira. Hatta zam da gelebilir. <laughs> Zam gelmesinden çok korkuyorum. Tam dolar kuruyla gelmiş. iki yüz lira vergisi var aslında. Toptan alıma birazcık vergi eklemişler. Böyle yani arkadaşlar bence çok güzel. Ee, eklemleri var. Bacak eklemleri var. Daha ne olsun. Yani istediğiniz gibi sergileyebilirsiniz. Hareket ettirebilirsiniz. Oturtabilirsiniz. Çok kapsamlı fonksiyonların olması da hoş. Böyle yüzünü güzel seçin diyeceğim ama zaten yüzün çoğu baskısı güzeldi. Yani ben bu bebeklerde çok fazla hata görmedim. Mesela Monster High'larda e, çok fazla hata olabiliyor baskılarda ama bu bebekleri gerçekten güzel yapmışlar. Yani baskı açısından çok bir sorun görmedim ben. Yani internetten alırsanız da çok bir şey olmaz bence. Ben bunu internetten aldım açıkçası sabırsızlıktan. Mağazalarda var ama arkadaşlar. Mağazalarda e, şey sorgulama yapabilirsiniz. Açıkçası Toy Shop yani İstanbul'da iki tane şubesinde var arkadaşlar sadece. O birazcık sıkıntı yaratabilir ama bulursanız bence gerçekten filmden sonra alabilirsiniz. Hem koleksiyon yapıyorsanız zaten öneririm. Kanalımı izliyorsanız büyük ihtimalle koleksiyoncusunuzdur diye düşünüyorum <laughs> tahminimce. Değilseniz arkadaşlar güzel bir anı olarak bebeği kendinize katabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü böyle bebek videoları, koleksiyonluk şeyler yüklüyorum. Figür falan. Eminim ki hoşunuza gidecek bir şeyler bulabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi koleksiyonlar dilerim ve iyi seyirler dilerim. <laughs> Başka videolara gidecekseniz de umarım hepiniz istediğiniz figürleri, bebekleri toplarsınız. Hepiniz aradığınız her şeyi bulursunuz. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Yarın film vizyonda çok heyecanlıyım. Eminim siz de çok heyecanlısınızdır. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.